Efendi gibi sevinecekler. Biz de kazanırız abi. Biz ahlakımızdan vazgeçmiyoruz ki. İnsan gibi sevinsinler yani.
Ünlü boksör Çağan Atakan Arslan 7 Ağustos 1989 yılında Sivas'ta dünyaya geldi. Avatar lakaplı Çağan Atakan Arslan spor hayatına basketbolla başladı. Vücut geliştirmeye küçük yaşlarda yöneldi. 17 yaşında dövüş sporları ile tanışmasının ardından günümüze kadar birçok başarıya imza attı. Beden eğitimi spor yüksekokulu'na parkur rekoru kırıp okul birincisi olarak girdi. Eğitimine halen devam ediyor. Atakan Arslan 2008 yılından itibaren kickboks ve Muay Thai milli takımlarında ülkesini uluslararası arenada temsil ediyor. Aynı zamanda da profesyonel müsabakalara çıkıyor. 2007 yılında Kickbox Türkiye Şampiyonu, Kickbox Marmara Şampiyonu, Kickbox İstanbul Şampiyonu, Muay Thai Marmara Şampiyonu ve Muay Thai İstanbul Şampiyonu oldu. Kickbox kariyerinin önemli olaylarından biri de dünyanın kickbox organizasyonlarından biri olan Glory World Series ile yaptığı anlaşmadır. 2011 yılında Özbekistan'da 5000 rakip taraftarın önünde Özbek rakibini finalde nakavt etti. İFMA Muay Thai Dünya Şampiyonu unvanını kazandı ve bu alanda ülkesine büyük erkeklerdeki ilk altın madalyayı getirdi. TPW adı altında profesyonel güreşte de performanslar sergileyen Atakan Arslan adından Soldier olarak söz ettirdi. 2014 yılında debut yapan Atakan Arslan ilk maçını Glory 15 İstanbul'da Brezilyalı rakibi Jonathan Oliar ile yaptı. 2015 yılında ise Glory 20 Dubai'de Chet Sutgen ile yarıştı. Çağan Atakan Arslan modellik ve mankenlik de yapıyor. Türkiye'de bir ilk olarak Turkish Power Wrestling'de Soldier olarak ringe çıktı. Çağan Atakan Arslan'ın güreşteki bitirici hareketleri arasında asker selamı ve F-16 denilen hareketleri bulunuyor. İmza hareketleri arasında mekanize bağlama ve kaplok da var. Arslan'ın idolü ise Guili. 2016 yılında Survivor Ünlüler Gönüllüler programında Ünlüler takımına dahil oldu.
Zorlu mücadele sonrası Survivor şampiyonu oldu. Survivor sonrası ringlere dönüp Mix Fight Gala organizasyonunda 81 kilo dünya şampiyonluk maçına çıkıp Kevin Branda'yı ikinci roundda nakavt etti. 3 Aralık 2016'da kemerini korumak için Marco Pico ile dövüştü ve 3 round sonunda rakibini yenerek kemerini korudu. Şimdiye kadar 66 maça katılan sporcunun 58 galibiyeti, 51 nakavtı, 8 mağlubiyeti ve 1 beraberliği bulunuyor. Yurt içinde ve yurt dışında kickbox, muay thai ve free fight alanında sayısız başarılara imza atan Arslan, bazı dizi ve sinema filmlerinde de oyunculuk yaptı. Kurtlar Vadisi dizisinde koruma görevlisi olarak boy gösterdi. 2017 yılında Team Prodüksiyon imzalı Söz dizisinde rol aldı. Yönetmen koltuğunda Yağız Alp Akaydın otururken senaryosunu Ethem Özışık, Hakan Bonomo ve Ercan Uğur birlikte kaleme aldı. Aksiyon ve dram türündeki dizi 3 sezondan oluşuyor. Dizi 27 Mayıs 2019 tarihinde yayınlanan 84. bölümüyle final yaparak sona erdi. Atakan Arslan ilk sezonda Üsteğmen Zafer Yaman karakterine hayat verdi. Geveze lakaplı karakter, ağır silahlar ve yakın dövüşte uzman, ekibin en çalışkanı, sabah herkesten önce uyanır ve antrenmana başlar. Tam bir spor delisi. Dövüş sporlarının her türlüsünü yapmış. Şaka yapmayı da kendisine şaka yapılmasını da sevmez. Kendi halinde ketum birisi. Buradaki dizide ise Tolga Sarıtaş, Serhat Kılıç, Aybüke Pusat, Meriç Aral, Burak Sevinç, Nihat Altınkaya ile birlikte rol aldı. Dizinin 12. bölümünde diziden ayrıldı. Kendisi sosyal medya hesabından oyunculuk zor meslek ve bu yüzden diziden ayrılmış bulunmaktayım dedi. Ama çıkan haberler sonucu ünlü oyuncu Tolga Sarıtaş ile anlaşamadığı için diziden ayrıldığı ortaya çıktı.
2016 yılında katıldığı Acun Ilıcalı'nın sunduğu Survivor'da şampiyonluğa ulaştı.
Atakan!
2021'de Acun Ilıcalı'nın projesi olan internet platformu Exxen'de Survivor Exxen Cup yarışmasına katıldı. Günümüzde ise yeni sezonda Survivor All Star formatıyla yeniden izleyici karşısına çıkacak yarışmanın kadrosuna dahil oldu. Ünlüler takımında yarışacak Çağan Atakan Arslan, Furkan Kızılay, Mert Öcal, Sercan Yıldırım, Barış Murat Yağcı, Batuhan Karacakaya, Aycan Yanaç, Elif Gören, Merve Aydın, Nagihan Karadere, Sema Aydemir, Birsen Bekgöz ile aynı takımda. Özel hayatında ise Çağan Atakan Arslan uzun süredir birlikte olduğu iç mimar Serap Korkmaz ile nikah masasına oturdu. Şubat 2017'de evlenen çift 2018 yılında oğlu Aslan'ı kucaklarına aldı.